İngiliz bahçeleriyle Japon bahçeleri arasındaki fark gibi. Hani İngiliz bahçeleri doğaya ayar vermek, şekil vermek, kafasındaki gibi derli toplu, muntazam, yontulmuş bir bahçe yapmayı, çimleri çok güzel biçmeyi e, ön planda tutarken e, bir Japon bahçesinde o kaotik, iyi ile kötünün iç içe oluşu, farklı elementlerin bir arada oluşu ön planda olur. Yani insan doğayı kontrol etmektense doğayla uyum içinde olmak vurgulanır. Ama hani Batı dünyası ve Batı felsefesi, bilimin ilerleyişi, insanın anlam ve farkındalık arayışı ister istemez beynimizde de sürekli geleceği öngörebilmek ve kontrol edebilmek üzerinden bir beklenti makinesine e, yol açtı. Bu da aslında her şeyi anlamalı ve kontrol etmeliyim. Aksi takdirde zarar görebilirim ya da yok olabilirim kaygısını doğurdu. O yüzden aşırı bir beklenti ve kontrol etme ihtiyacında olmak obsesif insan karakterinde de aslında.